Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Ali Temel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzümleri göstereceğim arkadaşlar. Yani bu üzümlerden salamuralık yapraklar toplayacağız. Bunları kışın kullanabiliyoruz. Salamura yapıp bidonlara basıp ileriki aylarda da tekrar kullanabiliriz. Şöyle bir poşet topladım. Bu yeterli değil. Daha toplayacağım. Nasıl yaprakları topluyorum? Şu şekilde. Uçtaki taze yaprakları alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel. Üzümlerimiz maşallah çok güzel. Şöyle gorok olabilecek şekilde üzümlerimiz gözüküyor arkadaşlar. Şu an sarmalık yapılabilecek taze yapraklardan mevcut. Yani bu mevsimlerde biz yaprak da topluyoruz arkadaşlar. Yani çünkü daha şu an hiç ilaç görmediler. Onun için uçtaki taze sürgünlerden, yani bunlardan şu şekilde. Bunlar sarmalık olabilecek yapraklar arkadaşlar. Üzümlerimizin de maşallah verimi iyi. Şu an daha ilaç yapılmadı. Çok da güzel gözüküyorlar. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Şöyle çok güzeller. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar bu güzel görüntüleri. Umarım beğenirsiniz. Şöyle hemen dibimizde bir tane de armut mevcut. Maşallah. Bu da çok güzel. Burası bizim kardinallık. Kardinal üzümlerin olduğu bölüm. Sezonun ilk üzümleri. Bunların üzerinde de güzel meyveler var. Bu şekilde. İnşallah bunlar olduğunda da inşallah göstereceğim arkadaşlar. Sizlere paylaşacağım bu durumu. Salamura yapıp difrizde saklayabiliriz arkadaşlar. İlerleyen aylarda, kış aylarında taze taze çıkarıp yiyebiliriz. Yani ilk günkü gibi bu şekilde taze olarak kalacaktır. Yani biz bu şekilde yapıyoruz. İleriki aylarda, kış aylarında da bunu tüketebiliyoruz. Yani hepinize tavsiye edebileceğim. Böyle arkasında tertemiz arkadaşlar. Böyle tüylü olanlar yapraklar olur. Onları kullanmıyoruz. Böyle yaprakları arkası tertemiz. Önü de bir, arkası da bir. Yani bu tarz yaprakları alıyoruz ve uçtaki taze yaprakları alıyoruz. Yani ileriki günlerde kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.